Ses geliyor. Nerede ya bu adam? Acaba aşağıya mı gitsem? Şu an kafamda deli sorular. Abi yağmur bitti ama adamı hala duyamadım, göremedim ya. Neredesin oğlum ya? Abi kesin kaldırdılar onu ya. Kesin kaldırdılar abi onu. Yok yani adam ortada şu anda. Neredesiniz be? Allah Allah Allah! Ya sizin ananızı, avradınızı, sülalenizi, gelmişinizi, geçmişinizi, yaptığınız, yapacağınız, oynayacağınız oyunu, bu map'i yapanı, yeşilliği dikeni, yağmur sisi ekleyeni, tüm sülalenizin, yedi ceddiniz, ananı avradını. Abi bir sağa yatmış, biri sola yatmış, ortaya girene kadar sıkmıyorlar ikisi de. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir yavşaklık olabilir mi? Bu oyunculuk mu bu? Gamerlık mı bu? Senin çıktığın taça sokayım. Hadi böyle yapacaksan git silver'da oyna, gümüşte oyna. Taça çıkıyoruz, herkes yerde yatıyor anasını satayım. Böyle rank kata... Daha doğrusu sırf bu tek başına almış, hepsini yemiş. Çok açıktayım ama önümde bir buggy var. O buggy'yi almam lazım artık ya. Artık kat etmem lazım. Allah, o ne öyle? İki tane buggy geliyor. Buggy! Buggy dur cover'a geçeyim dur. Lan dur cover'a geçeyim. Ne sıkıyorsun hızlı kırık. Gel lan sana bir fake atayım da kendine gel. Sen, sen bana mı doğru tutacaksın? Come on Jet. Come on, beni öldüremezsin bebeğim, yapma. Sen indin mi, yapma. Yapma. Olamaz. Ya. Sen asla arkadaşlarını kurtaramayacaksın. Bu oyun benim. Kimse alamaz benden bu oyunu artık. Bu kadar zorluk yaşadıktan sonra kimseye vermem. Bu arada alan gerçekten direkt bana kapandı. Bu da en büyük şansım galiba. Şu an airdrop'a gidip gitmeme konusunda çok kararsızım ama sanırım gideceğim abi. Çok temiz bir şekilde üç kilidi aldık. Yapma. Yapma. Ye bunu. Nasıl yemedin? Lan yeme lan. Lan!
Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun?
Be. Alttaki kili çaldılar anasını satayım. Ben burada bu adamları puşlamak zorunda kalayım. Red zone'dan kaçmak zorunda kalayım. Siz beni aşağıdaki adamı, düşürdüğüm adamı öldürün. Yazıklar olsun. Sonunda Red Zone'dan da kurtulabildim. Ağrı kesicimi de basabildim. Son yedi kişi, inanılmaz heyecanlı bir oyun ve hayatımda hiç yapmadığım şeyler yaptım bu oyunda. Hocam Red Zone bittiğine göre şu aşağıdan mantarda bekleyenlerin üstüne doğru gitme zamanı. Çünkü biliyorsunuz on saniyeden fazla yerimde durdum da Allah gördüm seni. Lan neye yatıyorsun çakal seni? Aa, aa dur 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 yapma dur. Dur çok yedi çok yedi çok yedi. Nasıl ölmezsin? Lan nasıl ölmezsin kapıdayım. Nasıl ölmezsin?
Etrafında. Ve evet, çıktığını gördüm. Enteresancım, kusura bakma. Teşekkür ederim işbirliği için. Aa, sis atmış az önceki düşürdüğüm adama. Burada birileri var. Burada birileri var. Hocam çok tatlı, en az ikiler. Şu an eminim sis attığı için. La bombam yok ki deneyim. Aha, hala sis atıyorlar bak. Yakına gireceğim. Şöyle random sıkışlar. Bu, bu canı az olan değil. Bu canı çok olan Furkan bu. Şimdi canı az olan içeride olacak. Açılırsa hemen ona dalacağım. Ve açıldı. Can da basmış. Mustafa'ma bak senin. Kurban olurum sana son kişi be. Efsane oldu be. Yemin ediyorum efsane oldu. Bak sağa solu sislemişler. Şu andan itibaren çok dikkatli olmam lazım ve sabahtan beri her şeyi bilen, takip eden bir adam. Allah, alan yiyorum. Aa, alan yiyorum sandım. Alan geliyormuş, tamam. Yani bir adam var ve hiç yerini belli etmiyor. Çok dikkatli olmamız lazım. Her an bir de bir yerden çıkabilir. Alanda konum almış olabilir. Allah! Yapma, ne olur öldürme be. Ne olur be. İşte bu can. Bir can, bir can kalsa yeter bana. Bir can kalsa yeter bana. Seni var ya karla öldüreceğim. Senin bu ahlaksızlığını karla son bulacağım. Kesin bomba çekiyor ha şu anda bana. Göster lan kolunu bacağını. Senin o bacağını alırım. Senin o bacağını. Terbiyesiz herif. Sen çıkma. Ah! Ah, ne ara bomba geldi? Ne ara geldi? Ne ara gelir bomba ya? Ne ara gelir bomba? Ya duymadım amına koyayım. Duymadım ya. Lan bombayı duymadım. Atacağını da biliyorum ya. O kadar şeyi başar. Bir tane adama artistlik yap, karla öldüreceğim diye puşlama. Şu yediğim boka bak. Yani olmaz ki. Bu arada bu bayrağın hala ne bayrağı olduğunu öğrenemedim. Birisi Mısır diyor, birisi Suriye diyor. Hocam şu buggy'yi koyacak bir yer verir misiniz bana derken orada bir adam. Ne haber? Dostum sakinliğini koru bak, öleceksin. Öleceksin, sakın sakın geri dönme. Vallahi döndü. Vallahi geri döndü, dedim ki ona. Sakın dedim, puştmuş ismi de. Puşluk yapma dedim, puşluk yaptı. Hocam takım arkadaşlarınız nerededir acep? Bak burada evde kimse yok. Aa, sen ne yapıyorsun orada? Dur ama dur, sen benim D P altı X spreyimi gerçekten bu kadar boşa harcayamazsın ya. Bana kim sıkıyor? Babaya kim vurdu? O ne lan? Sen ne geziyorsun oralarda? Ne geziyorsun? Kıyamışko sana ben. Sen bunların dördüncüsü müsün? Oh, bayılırım böyle su demenin. Nereden vuruyor, nereden vuruyor? Vallahi Türk kardeşlerimiz de varmış ama kusura bakmasınlar abi. Ne yapayım artık, ben de oyunun ırısbısıyım abi. Bana ölmeniz sizin kötü oyuncu olduğunuzu göstermez. Benim muazzam olduğumu gösterir. Hocam Rozhok Tepesi'ne doğru çıkalım. Skull'a da bakalım artık. Sen ne yapıyorsun? O yollar çok kötü yollar dostum. Orada ölersin. Aha, Toki'den Skull'a koşuyor bak. Ben diyorum ki Skull'da adam varsa alalım. Bu Toki'den Skull'a koşuyor. Olur mu hiç? İsmi de piçmiş. P C. Ben piç diye okudum. Allah Allah, biri sıkıyor arkamdan. Sen o sağdaki düşürdüğümün arkadaşı mı? Sen kimin arkadaşısın? Kim kiminle sevişiyorsa bana söylesin artık ha. Allah, bir şey geliyor. Bagli. Bagli değil, Toros. Toros in aşağı Toros. Toros aşağı in. Oğlum yatma, yatmak ne bu oyunda? Yatmak ne? Yapma! Allah! Abi aşırı özgüvenime sokayım. Aşırı özgüvenime sokayım.
Yiyeceğim ya. Abi kit de bitti. Yok yok, kit bastırmayacak bunlar bana. Bandajla mandajla olacak iş değil. Çık lan işte. Abi kaçtın kaçtın Barış. Allah'ına güvenip hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. İşte bu kadar, işte bu kadar. Çık lan. Çık da kapışalım lan. Kaskım yok. Canım az, gel. Gel babana. Hiç fark etmez. İki kişi olun, beş kişi olun. Gel. Gel. Ev nasıl eve girdi? Ne ara girdi eve? Evde değilmiş ki. Allah! Allah! Lan! Lan! Hepsi bu siktiğimin salak saçı yüzünden abi. Gerçekten anasını bacısını böyle bunun keseceksin atacaksın, tamam mı? Bunu böyle siktiğimin saçı. Bu da beş yüz tane adamla uğraşıyoruz anasını satayım. Gözüm önüne saç geliyor gele gele. Şuna bak şuna. Yenilenen sağlığa bak. beş yüz yetmiş sekiz lan. Kask yok, zırh yok. üç bin iki yüz hasar vurmuşum. Vicdansız herifler. Puh. Duvar engellemene de saçına da puh, Allah belasını versin be.